Çalıştınız, çabaladınız. Bir türlü olmadı mı? Hala yerinizde mi sayıyorsunuz? Ben bu parasal ve maddi konularda, iş konularında neden yerimde sayıyorum mu diyorsunuz? iki bin yirmi üç böyle geçti. iki bin yirmi dörtte nasıl geçecek mi diyorsunuz? İşte yerinde sayan Başak Burçlarına, parasal konularda bir türlü ilerleyemeyen Başak Burçlarının iki bin yirmi dördünde neler olacak, neler bitecek? Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, iki bin yirmi dört burç yorumlarına hoş geldiniz. Evet sevgili Başaklar, benim burçtaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Evet biliyorum birçoğunuz çok çalışıyorsunuz. Parayla ilgili fikirler üretmeye çalışıyorsunuz. Kendinize kazanç sağlayacak sistemler oluşturmaya gayret ediyorsunuz. Ama bir türlü olmuyor değil mi? Evet, bazılarımızın iki bin yirmi üçü böyle geçti. Peki diğer konular nasıl olacak? Aşk konuları, evlilik konuları, bunlar sizlere nasıl etki edecek? iki bin yirmi dört burç yorumlarında sizlerle bunlarla paylaşıyor olacağım değerli arkadaşlar. Evet sevgili Başaklar, ay düğümleri Koç terazi aksında ve bu düğümler sizin sekizinci ve ikinci evlerinizde hareket etmeye devam ediyor. Güvendiğiniz, emin olduğunuz, sıkı sıkıya tutunduğunuz değerler, maddi manevi ürettikleriniz, çalışıp çabalayarak kazandıklarınızla ilgili bir sınav, bir mücadele veriyor olabilirsiniz bu dönemde. Başka insanların, bu eşiniz de ortağınız da olabilir, size fayda ve kaynak sağlama isteklerine göz ardı etmeyin. Her şeyi ben yaparım ederim demeyin. Ben zaten bütün detayları düşünürüm demeyin. Neden biliyor musunuz? Yoruldunuz. Çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Bir türlü bir levele kadar gelip o levelin üstüne çıkamıyorsunuz. İşte o levelin üzerine çıkmanın bir formülünü bu burç yorumlarında sizlere anlatacağım sevgili Başaklar. Evet sevgili Başaklar, bazen sadece kendi çabanızla bir şeyler elde etmek pek mümkün olmayabilir ya da sizi fazlasıyla yorabilir. Diğer insanların tekliflerini, desteklerini, yardımlarını kabul etmeyi öğrenmeniz gereken bir süreç olabilir. Miraslar veya eşinizin kaynaklarından fayda göreceğiniz bir dönem. Evet, her türlü parayı siz mi kazanmanız gerekiyor? Bırakın biraz da eşinizin parasını yiyin sevgili Başaklar. Aynen öyle. Zaten eşinizi seçerken ne yaptınız? kırk tane elekten geçirdiniz. O olmasın, bu olmasın derken öyle birine denk geldiniz ki baktınız ve bazen de seçimlerimiz bizim hüsran olabiliyor. Özellikle de doğum haritasında bir Venüs karesi varsa maalesef o Venüs karesi ne yapıyor? Bazılarınız için hayal kırıklığı yaşatabiliyor. Ama bazılarınız için ise sizin nasıl paraya olan duyarlılığınız varsa, parayla ilgili sorumluluk duygunuz varsa işte o sorumluluk duygusunun bir kısmını eşinize bırakabilmeniz lazım. Yani sizin o kaygılarınız, maddi konularla ilgili kaygılarınızın bir kısmını da Eşinize bırakın. Neden? Çünkü o parayla ilgili sorumluluk duygusu sadece sizde olmasın. Eşinizde olsun. Biraz eşinizin de çaba göstermesini sağlayın. Onun suyuna gidin. Onu eleştirmeyin, onu övün diyor gökyüzü sizlere. Ve özellikle eşten gelen paralar, miraslar veya eşinizin kaynaklarından size akabilecek, fayda görebileceğiniz bir dönem bu dönem. Özellikle ameliyatlar, doğumlar, ölümler çevrenizde, kendi hayatınızda daha çok gündeme de gelebilecek bir dönem. Çünkü sekizinci evinizde bir aksiyon oluyor sevgili Başaklar. Krizlerden doğan bazı olumlu durumlar da bu dönemde size yansıyabilir. Ama bunun için ne yapacaksınız? Masaya yumruğunu vuracaksınız. Ben çok çalıştım. Yeter ulen, biraz da sen çalış demeniz gerekiyor. Evet sevgili Başaklar. Jüpiter yirmi altı Mayıs'a kadar Boğa burcunda dokuzuncu evinizde olmaya devam ediyor. Yılın ilk yarısında alacağınız eğitimler, uzak seyahatler hayata bakış açınızı değiştirecek ve orada bazı olaylarla karşılaşabileceksiniz değerli arkadaşlar. Çünkü orada o Jüpiter size diyor ki bu sene ilmini artır, bilgini artır diyor. Yabancılar, uzak akrabalar, eşinizin kardeşleri veya akrabalar aracılığıyla da bazı şans ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Beni dinleyen eğer bir öğrenci Başaksan, bu yıl kendini geliştirmek adına, ilmini genişletmek adına ya da bazı yükselen başaklar için de yurt dışı ile alakalı konuların gündem olabileceği ve bazı fırsatlar ulaşabileceği bir zaman dilimine giriyorsunuz. yirmi altı Mayıs'ta Jüpiter İkizler Burcu'nda onuncu evinize geliyor. Ne demek hocam bu? Yelkenler fora demek. Aradığın iş fırsatları, kariyer, bunun gibi durumlar demek. Yılın ikinci yarısında topluma kendinizi daha iyi sunabildiğiniz iş, kariyer alanlarında büyüyüp geliştiğiniz başarılı ve saygın mevkilere geldiğiniz bir süreç yaşayabilirsiniz. Üst ve otorite kişilerle bağlantılarınızı artırabilirsiniz ve bu bağlantılarda size olumlu dönüşler sağlayabilir. Yalnız burada şuna dikkat etmeniz lazım. Jüpiter'le gelen Jüpiter'le gidebilir. O yüzden de her şeyi hırs yapmak yerine etik değerler, yazılı olmayan hukuk kurallara ne yapacaksınız? Riayet etmelisiniz sevgili Başaklar. Evet. Devam ettiğimizde astrolojinin korkulu rüyası Satürn'e geldik. yedinci evinizde balıkta. Yani nasıl hocam? Ne demek hocam? Ne oluyor hocam? yedinci ev dedin, evlilik evi, balık. Ne oluyor? Balık mı tutacağız yoksa balık mı olacağız derken sabah oldu erken, biz burada <laughs> çay içerken diye bir laf var biliyorsunuz ama şaka bir tarafa, yedinci evinizde gerçekten ciddi anlamda almanız gereken önlemler var. Evet, yedinci evinizde almanız gereken önlemler var. iki bin yirmi dört yılı boyunca burada olmaya devam edecek bir Satürn var değerli Başaklar.
İkili ilişkiler ve evlilik konularında sınırlamalar olduğu gibi burada o sınırlamaların da bir kademe daha ötesine geçebilirsiniz. Bu dönemi farkındalıklı ve bilinçli olarak atlatmak için sağlam kalıcı temelleri olan bir evlilik ya da ilişki kurumu inşa etmiş olabilirsiniz. Hatta bazılarınız kendisini eşine adamış da olabilir ama sadece eşinize kendinize adamanız demek kendi sorumluluğunuzu aslında ona bir noktada postalamanız demek. Ama siz ona sorumluluk vermeye çalıştıkça o bundan kaçabilir. Ama burada ne olacak arkadaşlar? Özellikle on Nisan haftasına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kesinlikle o hafta yanlış işlerle uğraşmamanız gerekiyor. Bakın bu çok önemli. on Nisan haftası yükselen başakların yedinci evlerinde evlilikle alakalı ciddi problemlere sebep olabilir. Kendinizi savunamayacağınız bir durum yaşayabilirsiniz ya da bir meselenin kurbanı olabilirsiniz. Buraya çok dikkat edin. Bekar olan yükselen başaklar için de bu Satürn geçişi sağlam bir evlilik göstergesi olabilir. Yani zaten evliliği nasıl yapıyorsunuz? Evlilik sizin için neredeyse bir antlaşma. Seninle yaşarım, seninle ölürüm, seninle bir ömür boyu paylaşırım diyorsunuz. Yeter ki, yeter ki, hani bir tane Haluk Levent'in şarkısı vardı, hatırlıyor musunuz? Neydi o şarkı? Yeter ki sen sev beni, yeter ki inan bana. Evet, eskiler bilir bu şarkıyı değerli başaklar. İşte sizin böyle çok zor seçtiğiniz, çok elekten geçirdiğiniz o eşe kendinizi adıyorsunuz. Ve ama bu dönemde ciddi anlamda bazı problemler yaşayabilirsiniz. Bu tarihler çok önemli tarihler. Aynı şekilde eşinizin, partnerinizin hayatında önemli sınavlar ve sıkışmalar olabilir. Neden olabilir hocam? Neden olabilecek? Eşi eğer sen eşini ihmal eden bir başaksan, onunla ilgilenmeyen bir başaksan, hırs yapıp sadece para peşinde koştuysan aman dikkat, eşini kapabilirler. Bak söylüyorum sana. Dikkat. Evet, bu yüzden ona destek olmanızda yarar var arkadaşlar. Destek olmanızı gerektiren bir dönemden geçebilirsiniz. Ben sizi çok anlıyorum. Yani bu şu anda sizin bana hocam şöyle şöyle böyle böyle diye anlatmaya başladığını bile hissediyorum. Ama bak dikkat et, benden sana söylemesi. Genel olarak iki bin yirmi beş Mayıs ayına kadar olan bu süreçte ilişkilerden yana bazı hayat dersleri alabileceksiniz. Bazılarınızın da bazı meselelerden dolayı, hani ince meseleler var ya, ince işler, ince işleri biliyorsunuz değil mi? O ince işlerden dolayı pamuk ipliğine bağlı bir ince işleriniz varsa o ince işlerden dolayı o pamuk ipliğiyle bağlı alan böyle pıt diye ne olacaktır? Kopabilir. Aman dikkat. Evet.
Geldik Uranüs'e. Hocam Uranüs'e gelme, yedinci evi daha da anlat dediğini duyar gibiyim. Ama bu bölümde bu kadar. Eğer daha fazlası için ne yapacaksın? Kıyacaksın paraya sevgili Başak. İşte ben böyle ruhsal, düşünsel şeylere para vermem falan gibi düşünmeyeceksin. Ne yapacaksın? Bir doğum haritası analizi alacaksın. Gerekirse bir sinastri analizi alacaksın. Bir ilişki haritası alacaksın. Ve kendi hayatına kocaman bir floresan lamba yakacaksın. Tabii duyacağın şeylere de öncelikle kendini hazırlaman lazım. Evet, geçtik evliliği Başaklar, geçtik. Evet, Uranüs Boğa'da dokuzuncu evinizde hayata bakış açınızla hızlı bir ilerleme kaydetmenize sebep olacak. Yani eğer içinizde ilim, bilim, astroloji gibi konulara merakınız varsa bu konularda bazılarınız aydınlanmak ve çok büyük katkılar sağlayabilecek şekilde kendilerini geliştirebilecekler. Sosyal medya, yayıncılık gibi alanlarda ne yapacaksınız? Büyük kitlelere hitap edebilirsiniz. Bunlara bilgiler paylaşabilirsiniz. Şimdi sen diyebilirsin ki bana, ben insanların önüne çıkmayı çok sevmiyorum ki hocam. E sen sevmiyorsun da bunu seven başaklar da var. Evet. O yüzden sen üzerine alınma. Tamam mı? Evet. Ne yapıyorsun? Kendi bilgini, ilmini artıracaksın. Evrensel bir bakış açısı kazanmanı istiyor senin hayat. Sıra dışı fikirleriniz insanların çok ilgisini çekebilecek bir döneme giriyorsunuz. E sıra dışı fikirler nasıl olacak? Evrensel bir bakış açısı sağlamazsan, gelenekçi kafayı değiştirmezsen ne yapacaksın? Biraz esnek bir başak olman lazım. Yurt dışı ya da yabancılarla olan kontaklarında beklenmedik faydalar sağlayabilirsin sevgili Başak. Bunların ayrıca olumsuz taraflarıyla karşılaşma riskin de var. Yurt dışı ya da yabancılarla olan kontaklarda beklenmedik olumlu şeylerle beraber olumsuz şeyler de olabilir. O yüzden de oradaki Uranüs'ün ne yapacağı belli olmaz. Gelir çat çut tokatlar geçer. Çünkü oradaki Uranüs nereyle, kimle, nasıl açı alıyor? Bunlar senin doğum haritanda sevgili Başak. Evet, bunların olumsuz taraflarına dikkat et dedik. Olumsuz olarak inandığınız bazı değerler için de büyük sarsıntılar meydana gelecek. Yani nasıl hocam? Bugüne kadar doğru bildiğin, inandığın bazı değerlerin aslında senin bugüne kadar gelenekçi tarzda öğretildiği gibi olmadığını, aslında bunun başka bir boyuttan bakıldığında ya da aynı konunun aynı kişiler değil de farklı kişilerle anlatıldığında çok bambaşka bir durum kazandığını fark edeceksin. Yozlaşmaya müsaitlik ve eğitim, hukuk, yabancılar ve bu kanallarla ilgili büyük yıkımlar da yaşayabilirsin. Daha çok inandığın değerlerin aslında birçoğunun fos olduğunu anlayabilirsin ve iki bin yirmi altı Mayıs ayına kadar bu alanlar hayatınıza ani bir şekilde dahil olabilir. Evet arkadaşlar, durum böyle.
Durum böyle. Evet. Karamsar düşünmeyin. Daha iyisi nasıl olabilir deyin. Daha iyisine bakın her zaman ama daha iyisine nasıl olabilir deyip o sorunun cevabını evrene bırak. Kendin cevaplama. Kendin her şeyi bilirsen, kendin her şeyi yapmaya kalkarsan ne olacak sevgili Başak? İşte böyle yorulacaksın, tırmalayacaksın. Anladın mı beni? O yüzden de şimdi nereye geldik? Neptün'e geldik. Bakalım Neptün sana neyi öğütlüyor? iki bin on birden beri balıkta, yani yedinci evinde ve bir buçuk yıl daha orada olmaya devam edecek. İşte o bir buçuk yıl sonra oradan bir gitti mi var ya, o Neptün'ün sisi oradan bir kalktı mı var ya, nelerle karşılaşacaksın, nelerle. Maydanozlu köftelerle karşılaşacaksın. Aynen. İlişkiler, evlilik, ortaklık gibi temalar üzerinde yanılgılara uğrayabilirsiniz. Ayrıca o alanda görmek istemediğiniz ya da görmeyi arzu etmediğiniz bir takım şeyler olabilir. Onlarla alakalı gün geçtikçe gözünüz açılacak, idrakiniz açılacak. Ben nasıl böyle bir şeyi görmek istememişim? Ben aslında orada duran şeyi bile görmemişim, fark etmemişim. Nasıl fark etmem diyebilirsin kendi kendine. İşte o zaman ne oluyor? O zaman iki bin on birden itibaren o yedinci evinde olan Neptün bir buçuk yıl daha devam ettiğinde, Koç'a geçtiğinde orada kazan çömlek patlıyor. Evet, karşınızdaki insanı, eşinizi veya ikili ilişkilerde muhatap aldığınız kişilere fazlaca idealize etmek, yüceltmek gerçeklerden uzaklaşmanıza sebep olabilir. Kendi benliğinizden, kimliğinizden fedakarlık etmek günün sonunda hayal kırıklığı olarak geri dönebilir sevgili Başak. O yüzden de iyi açılar altındaysan bu süreç belki masal gibi bir evlilik, uyum ve huzur beraberinde getirebilirken ortaklaşa işlerden danışmanlık ya da adalet, hukuk gibi konularla ilgili bazı destekleri görmene sebep olabilir. Evet sevgili Başak, yine bir kolektif gezegene geldik. Hangisine biliyor musun? Plüton'a geldik. Plüton iki bin sekizden beri Oğlak Burcu'nda ve neredeydi biliyor musun? Senin beşinci evindeydi. Aşk, tutku, cinsellik gibi konularda derin dönüşümler ya da krizler yaşamış olabilirsin. O alandaki bazı konulara bakış açını değiştirmiş ve seni güncellemiş olabilir. Veya da en olumsuz taraftan bakacak olursak bilinç altındaki üzerine beton attığın bazı konuları bilinç düzeyine çıkarmış ve artık oradaki çürümüşlükleri değiştir mesajı vermiş olabilir sana. Evet, çocuklarınızın hayatında köklü değişimler meydana gelmiş olabilir. Çocuklar bu konuda çok önemli ve Plüton Ocak ayından itibaren altıncı evinize Kova burcuna geçiyor. Önümüzdeki uzun yıllar boyunca dönüşümü deneyimleyebileceğiniz konular, İş hayatı, günlük rutinler, işlerin yoğunluğu veya bazı sağlıkla ilgili problemleri beraberinde getirebilir. Mesela ne getirebilir hocam? Obsesifliklere dikkat edeceksin. Obsesif kompulsif bozukluklara dikkat edeceksin. Sonra saplantılı düşünceler varsa bunlara dikkat edeceksin. Bazılarınızda ihmal ettiği sindirim problemleri varsa bu sindirim problemleri baş gösterecek. Bunların artık çözümünü arayacaksın. Artık yeter diyeceksin. Bunlar bizi işte marketler mi zehirliyor efendim? Yok efendim bana yediğim yumurta mı dokunuyor? Yok efendim ekmekle gluten mi dokunuyor? Filan diye bunları sorgulayacaksın. Bu arada biliyorsun başak ne demek? Buğday demek. Buğday başaktır, başak buğdaydır. Dolayısıyla başakların birçoğunda gluten alerjisi olabilir. Bunu da ek bilgi olarak söyleyeyim. Evet başaklar, sağlık kadar önemli bir şey yok. Neden? Sağlıklıysan çalışırsın, sağlıklıysan seversin, sağlıklıysan sevilirsin. Ve bu hayattaki en önemli şey tabii ki sağlıktan geçiyor. Ben astrolog Arif Aydın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla ilgili noktalarda da tabii ki dikkatli olun ama sağlıkla ilgili konularda bir astroloğa değil tabii ki bir doktora gidin her zaman. Videolarımı beğendiğiniz için ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiysen sen de sevdiğin birisiyle paylaşabilirsin. Ayrıca astrolojiye karşı merakın varsa, astroloji eğitimlerini merak ediyorsan astroarif nokta com'a girip buradan bilgi alabilirsin. Yine astroloji danışmanlıklarımızda şu anda görmüş olduğun numaradan WhatsApp'tan yazarak süreçleriyle ilgili bilgi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.